İnsanın ben bu dünyaya bedensel olarak defalarca geldiği inancına inanmıyorum. Ahiret inancıyla birlikte bu dünyanın bir geçiş yeri olduğunu, burada yaptıklarımızla da sonraki aleme hazırlık yaptığımızı söylüyorum. Alemler iç içe geçmiş dairesel bir surette en üstte lahut alem var. Yaradan vardı hiçbir şey yok dediğimiz bütün varlığın bilgi boyutunda, Yaradan'ın ilminde olduğu alan. Onun bir altında ceberut alem var. Varlığın soyut boyutta varlığını ortaya koyduğu, ruhun, nefsin, aklın yaratıldığı. Sonra bizim melekut alem, misal alemi bugünkü deneyimlediğimiz haliyle rüyalar alemi, hayal alemi dediğimiz alanda gök katlarının da içinde olduğu, unsurlar feleğinin içinde bulunduğu alan ve şu anda mülk alemin içindeyiz. Bu evrensel büyük plan, bu mülk alemi bütün bu lahut, ceberut ve melekut alemlerin bir maddi yansıması olarak şu anda görünür. Ben bu dünyayı bir tiyatro sahnesi gibi ama burada kadercilik anlayışında da birazcık ben orada mesafeliyim. Diyorum ki evet, bazı şeyler kadersel planda bu dünyaya geldikten sonra değiştirilemez. Irkımız, cinsiyetimiz, soyumuz ve doğduğumuz çağ ama onun dışında her şeyin elimizde olduğunu. Aynen bir tiyatro oyununda oyuncular spontan hareket ederler ya, doğaçlama yaparlar. Doğaçlama yapmaya hakkımız olduğunu, çünkü özgür irademiz olduğunu söylüyorum.